Biz bu millete efendi değil, hizmetkar olmaya geldik şiarıyla liderimizin yolunda milletimize hizmet için vatandaşlarımızın devamlı yanlarında olmaya, sorunlarına çözüm üretmeye, müreffeh bir yaşam için çalışmaya durmaksızın devam ediyoruz. Çalışarak, mücadele ederek bu milletin hayallerini gerçeğe dönüştürecek potansiyele sahip gençliğimizle her zaman bir araya geliyor, Liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi evlatlarımızı harflerle sınıflandırarak kalıplara sokmak yerine Teknofest gençliği yetiştiriyoruz. Devletimizin hizmetlerinden bölgemizin daha fazla yararlanması için bakanlarımız, milletvekillerimiz ve teşkilat mensuplarımızla birlikte koordineli şekilde genç belediye başkanımız Ertuğrul Çetin'le ilçemize hizmet için omuz omuza çalışıyoruz. Birlik ve beraberlik içinde halka hizmeti, hakka hizmet şiarıyla çalışmalarımızı yürütüyoruz. Her fırsatta Pursaklarımızın bulunduğu Kuzey Ankara bölgemizdeki işyerlerini, esnafları, kurum ve kuruluşlarını ziyaret ediyor, sorunlarını dinliyor, çözüm üretmeye çalışıyoruz. Madrid'de gerçekleştirilen NATO toplantısında son yirmi yılda hakir görülen bir ülkeden Batı'yı dengeleyen ve oyun kuran bir Türkiye haline geldiğimiz artık herkesçe kabul edildi. Bu büyük gücün kalbi olan başkentimize bu güce yaraşır, böylesi bir lidere yaraşır şekilde büyük bir vizyonla durmaksızın çalışmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle idrak ettiğimiz Kurban Bayramınızı kutlar, sağlık, mutluluk ve esenlikler dilerim. Servet TÜRKAYIK, AK Parti Pursaklar İlçe Başkanı.